Kanalımıza hoş geldiniz. Global Immigration Law'a geldim bugün. Emel Hanım ile konuşacağız. Emel Hanım ile birlikte sponsorship lisansını konuşacağız. Türkiye'den veya dünyanın başka bir ülkesinden işçi getirmek kolay mı? İngiltere ile ilgili haberlerimiz devam edecek. Emel Hanım, şöyle bir oturacağım yanınızda. Emel Hanım, nasıl gidiyor hayat?
Merhaba Fatma Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Bugün yanımızda Faruk Bey var. Sponsorship lisansı, şöyle girişte izleyiciler bir anlasın diye. Sponsorship lisansından bir daha bir daha bahsedelim lütfen.
Tabii hemen bahsedelim. E, sponsorship lisansı buradaki firmalarımız, İngiltere'deki firmalarımız küçük ya da büyük e, fark etmeyerek başvurularını yapabiliyorlar lisanslara ve Türkiye'de ya da yurt dışında işçi getirebiliyorlar.
Türkiye'de, yurt dışında işçi getirebiliyorsunuz. Dünyanın herhangi bir ülkesinden getirebilirsiniz bu arada, fark etmiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşletmenin büyüklüğü küçüklüğü de fark etmiyor.
Fark etmiyor. Şu anda fark etmiyor. Tabii e, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Eskiden fark ediyordu. Eskiden çok zordu. Şu anda daha uygun bir e, şekle getirdiler ve e, dediğim gibi getirme daha kolay.
Kesinlikle. Faruk Bey, e, siz Türkiye'den geldiniz. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Tabii. Benim adım Faruk Atasoy. Ee, Süleyman Demirel Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezunum. Yeni mezunum. Ee, buraya da iki hafta önce geldim. yirmi altı yaşındayım.
Öyle mi? Daha çiçeği burnunda yeni gelmişsiniz.
Aynen öyle.
Emel Hanım'a nasıl ulaştınız? Onu bir öğrenelim.
Ee, Emel Hanım'a e, şirket yöneticim sayesinde ulaştım.
Aa, şirket yöneticisi sayesinde ulaşmış. Peki e, kolay bir vize türüyle mi geldiniz? Nasıldı bu süreç sizin için? Başvurunuzu yaptınız. Ne kadar sürede İngiltere'ye geldiniz?
Tabii e, İngiltere'ye gelme sürecim e, benim açımdan kolay oldu Emel Hanım sayesinde. Çok teşekkür ediyorum kendisine. E, bu süreç yaklaşık bir üç hafta sürdü. üç hafta vizemin çıkmasını bekledim başvuru yaptıktan sonra. E, ilgili e, evrakları zaten Emel Hanım kendisi hazırladı. Benim sadece e, gidip e, e, ş- fotoğraf vermem ve parmak izi vermem gerekiyordu. Bekledim. Vizeyi aldıktan sonra geldim buraya.
Emel Hanım, Faruk Bey şanslı mı? Herkes için üç hafta güzel bir süreç değil mi?
Genelde genelde üç hafta sürüyor zaten Fatma Hanım. Yani genelde her şeyimiz hazırsa üç hafta içinde sonuçlarını alıyorlar.
Neler istediler sizden mesela B bir sınavının dışında başka neler gerekti?
E, şirketimi soruyorsunuz değil mi?
Evet.
E, şirketimi e, ben e, yine eski e, çalıştığım yerlerden buldum. Burada e, kurulan bir şirket burası. E, B bir seviyesinde İngilizcem var benim. E, yani konu e, anlayabiliyorum karşımdakini. Ben de derdimi anlatabiliyorum. Bu benim için yeterli oldu. Aynı zamanda tabii mesleki bazı yeterliliklerim var şirket e, çerçevesinde. O şekilde şanslı da olduğumu düşünüyorum.
Böyle durum.
Peki ne tavsiye edersiniz? Şu an kafasına koymuş, e, yurt dışına çıkmayı planlayan biri e, yetenekli olabilir, e, kendi çalıştığı firmada çok başarılı olabilir ama yurt dışına çıkmak gibi bir hedefi var. Ne yapması gerekiyor? İlk adımlar nelerdir? Şöyle son olarak onu alalım sizden.
Tabii ilk olarak kendisine bir şirket bulması gerekiyor e, burada United Kingdom'da. E, daha sonra e, şirketle anlaştıktan sonra direkt e, şey yapabilir, başvuruya e, başvurabilir.
Başvurup getirebiliriz. Ee, gelebilir. Emel Hanım, e, ciddi anlamda işçi sıkıntısı yaşanıyor İngiltere'de ve e, herkes de kafasına göre çalışacak işçiyi bulamıyor. Sponsorship lisansını defalarca anlattık ama e, çok zor olmadığını anlatmak için birkaç kelime alsak sizden. Bu süreç sponsorship lisansına başvuran kişi için ne kadar sürüyor? Mesela örneği burada Faruk Bey üç hafta içerisinde gelmiş. Sponsorship lisansına başvurmak ve bu lisansı almak ne kadar sürüyor?
Lisansı söylemem gerekiyorsa lisans şöyle Fatma Hanım. Biz her şeyi toparladıktan sonra içeriye ver ve yani iç, home office'e başvuru yaptığımızda inanın iki ay sürüyor.
İki ay.
Bunun priority servisi de var. Ekstra bir ücret ödersek on gün içinde gelme şansı da var.
Ekstra bir ücret ödendi on gün.
Ama tabii iki ay beklemeleri daha bana mantıklı geliyor. Niye? Çünkü Türkiye'deki işçileri hazırlamaya başlıyoruz ya da yurt dışındakilerini. İşte B birinden tutun, ondan sonra evrak listesi var. Yani Faruk Bey de biliyor ki ne, e, evraklar ne kadar sürdü toparlaması sizce Faruk Bey?
Yani iki gün, üç gün gibi bir süreçti yani size ilettiğim evraklar.
Evet. Her şey hazırsa, B bir hazırsa gerisi zaten iki üç günde hazırlanıyor.
Evet.
Bunlar hazırlanıyor. İşçilerimizi hazırlıyoruz bu dönemde ve onların başvurusunu yapıyoruz. Onlar üç hafta içinde buraya geliyor. Ama biz hazırlayacağımız zaman da iki ay sürüyor.
Evet.
iki ay içinde her şeyimiz hazır olur. Lisansları gelir. Ondan sonra işçilerin başvurularını yaparız.
Çok güzel, çok kolay işliyor süreç. Ben de işin içine girdikçe anlıyorum, öğreniyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Emel Hanım, birazdan tekrar geleceğim yanınıza. Ee, ofis çalışanların şöyle bir masalarını bir gezeceğim. Ne iş yapıyorlarmış, neler yapıyorlarmış. Şimdi Zeynep Hanım'ın yanına doğru gideceğim. Şurada da küçük bir minder var. O nedir? Çanta mıdır? Nedir bu tatlı tatlı? Şöyle kucağımda tutayım.
Hoş geldiniz, iyiyim, sağ olun.
Nasılsınız güzel hanımefendi?
Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Şimdi bu masadaki görevin nelerdir? Bize biraz bahset. Önce kendini anlat birazcık.
Aha, Zeynep ben. Ee, iki, iki yıldır e, caseworker olarak Global Immigration Law ailesinde çalışıyorum. E, dosya yapıyorum. E, va- başvurular, vize başvuruları, vize takip süreci, e, bunları e, yapıyoruz.
Vize takip sürecine bakıyorsunuz. Peki e, şimdi İngiltere'de diyelim ki e, başvurdum. Ben bir işletmem var. Emel Hanım ile kontağa geçtim.
E, aradığım işçinin kriterlerini falan siz mi araştıracaksınız? Kim ilgileniyor?
Evet, sponsorship lisans kategorisinde yurt dışından getirdiğimiz e, işçilerin e, belirli vasıflara sahip olması gerekiyor. Puan tabanlı bir sistem olduğu için burada asıl olan e, B bir I E L T S'ten İngilizce sertifikasının alınması, işçinin alması, yurt dışındaki işçinin ve aynı şekilde e, burada yapacağı iş alanında Türkiye, Türkiye veya e, dünya neresinde olursa olsun yaptığı işi e, kanıtlayabiliyor olması. Mesela Türkiye'deki vatandaşlar için genelde S G K dökümü çalıştığı şirketi ve yaptığı işi e, kanıtlamak için yeterli bir belge oluyor. E, ancak Nepal'den, Filipin'den, dünyanın çeşitli yerlerinden getirdiğimiz diğer işçiler için e, pay slipleri, yani son e, altı aylık maaş bordroları ve e, sunacakları bu bordroların karşılığının hesaplarına girdiğini gösteren banka statementları yeterli oluyor.
Ee, sormak istediğiniz soruları yayının alt bölümüne, yorum bölümüne yazabilirsiniz. Birazdan Emel Hanım ile birlikte oturup soruların yanıtını vereceğiz sizlere. Ee, en zorlu karşılaştığınız bir case oldu mu? Çok sizi zorlayan, hani gelmek istiyor ama yeterli değil, C V'si yok. Bu tarz şeylerle karşılaşıyor musunuz?
E, oluyor ancak bizim yönlendirmelerimiz sonucunda karşılıklı işbirliği içinde anlaşarak e, hareket ettiğimizde kolay neticeler de elde ediyoruz.
Türkiye'de de çalışan bir ekibiniz var.
Evet, biz onları son altı ay öncesinden hazırlamış oluyoruz. Özellikle lisans başvurusu yapan şirket e, bu süreçte işçilerini belirlediyse, belirlemeyenler de oluyor tabii ki. Belirlenen işçileriyle iletişime geçip orada onları bu sürece hazırlıyoruz. Lisans gelir gelmez de buradaki işveren zaman kaybetmesin, işçisini hemen kavuşsun diye kendisini e, hemen getirtebiliyoruz.
Peki e, uzun süre görüşüyorsunuz böyle, tanışıyorsunuz, WhatsApp'tan yazışıyorsunuz, gelecek kişiyle birebir kontaktasınız. Evet. Sonra geliyor burada ofiste, onu gördüğünüz zaman ne hissediyorsunuz?
E, Öncelikle gurur duyuyoruz. <laughs> Yani e, gerçekten e, zorlu da bir süreç yani hani e, belki e, işin içinde olunca e, daha iyi bilir gerçi işin içinde olan arkadaşlarım, hani zor bir süreç ama onları burada görmek e, bize unutturuyor yani süreçte yaşanılan zorlukları ve gurur duyuyoruz tabii ki kendimizde de ailemizle de Global Immigration Law ailesiyle.
Teşekkür ediyorum Zeynep Hanım. Size her işin zorluğu var tabii ki ama sonuçta başarı elde edildiği zaman e, hangi işi yaparsak yapalım mutluluk veriyor bize. Teşekkür ederim. Şimdi Naz Hanım'ın yanına doğru gideceğim. Yine sandalyemi alacağım. Faruk Bey, sizin yanınızdan şöyle bir geçeyim ya da yer değiştirsek Faruk Bey siz.
Tabii ki de buyurun.
Faruk Bey, Emel Hanım ben geldim diye sustular. Çok çok hararetli bir konuşmanın ortasındaydılar oysa ki. Naz Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Sizin bu masadaki göreviniz nedir?
Ee, Benim görevim müşteri ilişkileri. Ee, Arkadaşlara dosyaların iletilmesine kadarki süreci aslında yönetiyoruz biz. Ee, Dosyalar, şimdi müşteriler genellikle bize ulaşıyorlar Facebook üzerinden, tavsiye üzerinden. Ben o süreçte müşterilerle görüşülmesi, süreçlerin açıklanması ve e, Eğer karar verdikleri takdirde, yani bu başvuru yapmak istiyorlarsa vize olabilir, sponsorluk lisansı olabilir. Dosyaların onlardan toplanması ve son aşamada da e, caseworker'lara, yani dosya çalışanı arkadaşlarımıza iletilmesi süreçlerini yönetiyorum. Ayrıca çok fazla C V'ler geliyor Türkiye'den, Türkiye dışından, başka ülkelerden. O C V'lerin alıp e, arşivlenmesi, e, işçilerle görüşülmesi, daha çok insan kaynakları ve müşteri ilişkileri alanındayım diyebilirim.
Az önce de konuştuk. C V ile ilgili bir sorun yaşandığı zaman siz buradan mı birebir yardımcı oluyorsunuz?
Tabii ki.
Türkiye'deki ekibiniz mi?
Ee, Biz genellikle e, e, WhatsApp üzerinden iletişim kuruyoruz. Türkiye'deki ekibimiz de destek veriyor tabii ki. Ee, Eğer sormaları gereken bir soru varsa, atıyorum işte hangi sınava girmeleri gerekiyor? Sigorta girişleri yoksa sigorta girişinin yapılması mı gerekiyor? İşte sertifikaların alınması gerekiyor mesela. Bunların yönlendirilmesi gibi alanlarda işçilere, aynı zamanda işverenlere de destek oluyoruz.
Şimdi insan hakları bölümü dediğimiz zaman insan kaynakları geldi, kişi işe başladı ama onunla iletişiminiz bitmiyor.
Hı hı.
Hem onunla hem de sponsorship lisansı alan kurum ile.
Bitmiyor tabii. Tabii ki.
Onunla, o bölümle kim ilgileniyor?
O bölümü de yine biz yönetiyoruz. Emel Hanım, e, işte ben, e, diğer arkadaşlarımız genellikle e, getirmek istedikleri iliş- e, işçilerle ilişkilerin kurulması, işte onların yönlendirilmesi, geldikten sonra yani vize süreci kısmına kadar gerekli olan bütün süreçlerde biz devreye giriyoruz. Vize sürecinin yapılmasında da e, diğer arkadaşlarımız, yani dosya çalışan arkadaşlarımız devreye giriyor.
Peki sponsorship lisansı konusunda gözlemleriniz nelerdir? Herkes profesyonel mi yaklaşıyor? Mesela benim bir kuaför salonum var ve diyelim ki balyajı iyi yapan birini arıyorum ama gerçekten arıyorum.
Hı hı, hı hı.
Akrabasını mı getirenler çoğunlukla ya da gerçekten profesyonel olarak bu işi yapmak isteyenler mi getiriyor?
Yani bu çok biraz tricky bir soru açıkçası. Ee, tabii ki akrabalarını getirmek isteyenler de oluyor. Ama genellikle nitelikli eleman e, istiyorlar. Çünkü yani İngiltere'de e, çalışan e, sıkıntısı var gerçekten.
Gerçekten işçilik sıkıntı.
Yani kebapçılar arıyor mesela, kuaförler arıyor, eleman bulamıyoruz, işçi bulamıyoruz. Ve artık hani sponsorluk lisansına başvuralım, getirtelim, yani hani ne kadarsa masrafı karşılayacağız diyorlar. Tabii ki bunların arasında yani hem kendi çalışanı olarak akrabasını getirmek isteyen insanlar da olabiliyor. Ama biz şunu söylüyoruz, yani sadece sizin akrabanız olması yeterli değil. E, gerçekten bu pozisyona uygun birisi olması lazım. Yani B bir sınavını geçmesi gerekiyor sonuçta. Yani bu mesleği gerçekten yapıyor olması lazım, bunu kanıtlaması lazım. Ona göre de yönlendirmeler yapıyoruz. Hani şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Bakın şu sınavdan e, geçip puan alabilirsiniz. Eğer sertifikanız yoksa şu kurumlardan sertifikalar alabilirsiniz gibi.
Her türlü konuda yardımcı. Zeynep Hanım'a sorduğum soruyu da size sorayım. Ne hissediyorsunuz? Yazıştığınız, Türkiye'de olan bir kişi geliyor, burada ofise kadar geliyor. Ne hissediyorsunuz onu görünce?
Yani çok güzel bir duygu aslında. İnsanların <clears throat> hayallerine ortak olmak, destek olmak yani çünkü Türkiye'den arayan insanların çoğu işte buradaki durumu biliyorsunuz, çok sıkıntılı, hani biz de artık İngiltere'ye gelmek istiyoruz gibi e, konuşuyorlar. E, tabii ki yani onların hayallerini gerçekleştirmelerine ortak olmak kadar güzel bir duygu yok.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum Naz Hanım. Evet, e, tekrar yer değiştireceğiz. Şimdi e, oturdum, telefonumu alacağım ve e, sorularınızı yanıtlayacağız. Emel Hanım, şimdi canlı yayında sorular gelecek. Soruları bir yanıtlayalım bakalım. Telefonumuzu alalım, kahvemizi de alalım. Emel Hanım, e, gelen sorular var. Onlara şöyle bir göz atacağım. Selam demişsiniz, selamlar olsun. Bu arada e, gelen yorumlara, sorulara arada bir bakıyorum da Emel Hanım sadece İngiltere, şimdi dünyanın her yerinden İngiltere'ye gelebilirsiniz ama sadece İngiltere'ye bakıyor. İngiltere'de olduğu için sadece buradaki dosyalar ile ilgileniyor. Şöyle bir soru var. E, Türkiye'de iş e, verenim demiş, kendisi işverenmiş. Benim bu sponsor, e, ben bir sponsor bulsam gelebilir miyim demiş. İlla işçi mi olmam gerekiyor demiş.
Özür dilerim, an-, e, soruyu bir daha sorarsanız.
Yani <laughs> kendisi işverenmiş.
<laughs> Tamam.
Gelebilir mi? Yani kendisi burada bir sponsor bulsa gelebilir mi? Yani şartlar derken aslında yanlış anlaşılmış. İlla ki işçi olacaksın diye bir kural kaydı yok.
Hı hı.
Tabii ki gelebilir, değil mi?
Böyle, böyle bir arkadaşa nasıl bir tavsiye de verebilirim? Ee, tabii kendi Türkiye'de şirketi varsa burada da aynı şirketi buraya açma şansı da var. Ee, böyle bir vize türüyle gelebilir ama kendisinin şirketi ise full olarak tabii ki bunu, buna başvuramaz kendisi. Ya kıdemli işçisi ya da yüzde yirmi, yüzde otuz hisse sahibi bir, e, arkadaş buraya şubesini açabilir. E, bu tabii işverense, kendi iş yeri varsa buraya yine işçi olarak gelebilir. Sizin de aynı dediğiniz gibi, e, işçi olmak zorunda değilsiniz. Bu alanda çalışıyor, bu alanda tecrübeli olmanız yeterli ve burada bir sponsorship lisanslı birisiyle çalışmak zorundalar.
Teşekkür ederim. Ee, Türkiye'deki esnaflar için lütfen işçi olması mı lazım demiş. Bu da aynı ona benzer bir soru. Şimdi Emel Hanım açıkladınız biliyorum. Hani bir şirketiniz, bir firmanız, bir marketiniz, bir salonunuz var ve onun aynısını Getir firmasını örnek olarak gösteriyoruz düzenli olarak. Getir'e de başvuracağım, o kadar reklamınızı yapıyorum diyeceğim Emel Hanım. Şimdi e, ondan bahsedin çünkü yayını ilk defa izleyen izleyiciler vardır. Evet, siz defalarca kez dile getirdiniz ama e, işverenler nasıl gelebilir?
Hemen şöyle size anlatayım. Dediğiniz gibi hep Getir'i örnek gösteriyoruz değil mi? Şöyle mantık şu, şunu söylemek istiyorum gelmek isteyen insanlara. Türkiye'deki firmanız devam etmek zorunda. Türkiye'deki firmanız devam ediyor. Burada sadece bir şubenizi açıyorsunuz. Ve o şubenizi ya kıdemli bir işçiye atayabiliyorsunuz ya da yüzde yirmi ya da yüzde otuz hisse sahibi olan insanlar buraya gelebiliyor. İş sahibinin yüzde yetmişi gelemiyor. Çünkü mantık şu, Türkiye'de bu firma daha devam etmek zorunda. Burada sadece şube açılıyor. Onu lütfen bilin. Ee, ama Nisan'da daha güzel bir vize türü geliyor. O da bunları kapsıyor. O da şöyle bir şey.
İlk önce bir kişi atayabilirken şimdi beş kişiyi buraya getirebiliyorsunuz. Bir kıdemli işçi, menajer diye düşünelim. Dört, orada çalışabilecek arkadaşları gelebiliyor. So beş kişiyi getirebiliyorlar Nisan'dan sonra.
Teşekkür ederim. Ee, benim oğlum esnaf, fırıncı ve Ankara Anlaşmasıyım. Ben getirebilir miyim oğlumu demiş.
Ha, bana bu soru çok güzel, gerçekten bu soru bana geliyor her zaman. Ben Ankara Anlaşmayım, sponsorship lisansa başvurabilir miyim? Sponsorship lisansı başvuranların pasaportunu bile istemiyor. İstedikleri şu, firmanız burada mı? Firmanın, şirketin evraklarını istiyorlar. Gelir gider raporu, muhasebeciden isteyeceğimiz evraklar, kendilerinden isteyeceğimiz yine şirket evrakları olduğu için tabii ki başvurabiliyorlar. Bunlara bir böyle hayır siz Ankara Anlaşmasınız getiremezsiniz demiyorlar.
Teşekkür ederim. Ee, nerede kaldık? İşçi vatandaşlık olur mu? Sponsorluk sonunda getirilen işçi vatandaşlık alabiliyor mu? Demiş Didim'den selamlar.
Tabii beş sene e, burada tamamla, yani işçi olarak beş seneyi tamamladıktan sonra lisansı devam ederse beşinci senesinden sonra burada süresiz oturuma başvurabiliyor.
Teşekkür ederim. Ee, merhaba, iyi çalışmalar. Rusya vatandaşıyım. F- e, farklılık var mı? Nasıl başvurabilirim? E, toptan sebze ve meyve ihracatı yapıyorum demiş.
Tabii yani bunlar da buna başvurabilir.
Aynı şekilde o, ama ama o firma kapanmayacak.
Aynı şekilde.
Yani Rusya'daki her şeyi, malımı, mülkümü satıp bu Ankara Anlaşması'ndan biraz farklı bir vize türü olduğu için hani Ankara Anlaşması e, gelirken bir belli mal, mülk bir şeyler beyan etmemiz gerekiyordu.
Kapanmayacak. Hı hı.
Ama bunda öyle bir şey yok. Bunun ile ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Meyve sebze ihracatı yapıyormuş.
Buraya bir şubesini açmak istiyorsa bu arkadaşımız kesinlikle açabilir ama yine söylüyorum, Avrupa Birliği'nde e, İngiltere artık değil. Onun için burada e, Avrupa Birliği'nde başvurmak isteyen insanlar buraya sadece turist olarak gelebiliyorlar. E, üç ay, altı ay gibi bir süreç veriyorlar onlara ama burada kalıcı hiçbir hakları yok. Onun için bu yeni vize türleri bütün dünyaya kapsıyor. Sadece Türkiye için olan bir şey değil. Buna başvurmak istiyorsanız yine Türkiye'dekiler nasıl başvuruyorsa Avrupa Birliği'ndeki insanlar da öyle başvurmak zorundalar.
Aynen, altını çizmek istiyorum. Yani diyelim ki Avrupa Birliği A B vatandaşısınız gelmeden önce. Geldikten sonra değil, değil mi Emel Hanım? Geldiniz burada ben bu vizeye başvuracağım değil.
Gelmeden önce.
Gelmeden önce başvuracaksınız.
Tabii turist vizesini burada şu anda bir geçiş yapamıyorsunuz. Ee, gerçekten de ülkenizden bu başvuru yapılması gerekiyor.
Yani kendi ülkenizde başvuruyu yapın, ona göre gelin. Ee, nerede kaldım? Kıbrıs'tan işçi getirebilir miyiz? Ee, tabii ki, değil mi?
Tabii herhangi bir ülkeden. Lütfen bu sadece Türkiye için bir başvuru değil, bütün dünyayı kapsayan bir başvuru.
Teşekkürler. Ses nasıl bu arada? Sesimiz net mi? Her şey yolunda mı? Önce dil eğitimi için gelmek istiyorum. E, kime güvenebileceğimi bilemiyorum demiş. B bir sertifikası için ne kadar sürede öğrenebiliriz?
B bir tamamen kişiye bağlı.
Kişiden kişiye değişir.
Yani İngilizce seviyeniz neyse ona göre kendiniz, yani kendinize güveniyorsanız lütfen bir an önce girebilirsiniz bu sınava. Ama diyorsanız biraz ders almam gerekiyor, seviyem çok düşük diyorsanız tabii bir iki ay e, ders alan arkadaşlarımız oluyor. Ama e, bu seviyenize bağlı. Onu bir, bir şey söyleyemeyeceğim.
E, yayının başında Faruk Bey'i dinlediniz zaten. Başvurmuş, üç hafta sürmüş, iki haftadır gelmiş İngiltere'de. E, yayından önce dedim ki ya ne kadar ballı bir insanmışsınız yani düşünsenize B bir sınavını geçmiş. E, zaten e, bilgisayar mühendisisiniz değil mi?
Evet, bilgisayar.
Ne kadar kolay olmuş dedim kendisi için süreç. E, Faruk Bey'e de sormak istediğiniz sorular olursa sorabilirsiniz. Yönetmenim bir e, mikrofon rica edelim. Uçarak geliyor bizim mikrofonlar bu arada.
Tabii.
E, sormak istediğiniz sorular olursa sorabilirsiniz. Kendisine nasıl işlemiş onun için bu süreç. Çok teşekkürler bilgi için. E, sen harikasın Fatma Can demiş. Teşekkür ederim. E, sorularını yanıtladığımız için izleyicilerimiz teşekkür etmiş. Bu arada bir şey söyleyeceğim. E, değerli izleyenlerimiz, izleyicilerimiz. Sürekli e, yorumlar geliyor. E, Emel Hanım'a nasıl ulaşabilirim? Ekranda bilgiler var. Ekran görüntüsü alın ya da bir yere kaydedin. Ekranda sürekli sürekli numara geçiyor ama e, sevgili yönetmenim WhatsApp hattımız da var değil mi? İkisi de var. Hem e, evet e, iki telefonda var. Hem ofis telefonları ayrıca WhatsApp hattı da var. Nerede kalmıştık? Fatma Hanım, Emel Hanım çok e, şanslı bir avukat diyebilirim. Herkese tavsiye edebilirim. Başvuru yapılan vizeler yüzde doksan e, alıyorsunuz demiş. Sadece bir husus var demiş. Telefonlara cevap. Ya çok yoğun oluyorlar gerçekten. Şu an mesela canlı yayındayız ve telefonlar e, susmuyor. Arkadan zaten arkadaşlar konuşuyor, duyuyorsunuz ve WhatsApp'tan da düzenli olarak mesajlar geliyor. Şöyle düşünün, ben içeriye girdiğim zaman Faruk Bey ile görüşmesi vardı. E, görüşmeleri bitti, canlı yayına girdik. Böyle düşünün yani sürekli telefonun başına tabii ki koca bir ekip çalışıyor ama e, gerçekten bazen e, yetmeyebiliyoruz değil mi Emel Hanım? Ne demek istersiniz?
Yine söyleyeceğim Fatma Hanım. Gerçekten bize ulaşmak istiyorlarsa bize her zaman WhatsApp'tan da yazabilirler. Biz e, onlara geri dönüşü oradan da yapabiliriz. E, bir kere yazıp şöyle bir şey de oluyor. Bunu da çok problem olarak yaşıyorum. Yazıyorsunuz WhatsApp'ta ama o kadar günde yazanlar var ki ne sizin mesajınız alta iniyor. Onun için üsttekilerle görüşürken alttakiler biraz daha beklediği için e, bazen beklemeleri daha uzun sürebiliyor. Lütfen lütfen eğer işçi olarak gelmek istiyorsanız lütfen C V'nizi gönderin. Biz onları zaten ilgileniyoruz.
Teşekkür ederim. Ee, Vipcuts Berber Shop aldık mesajınızı. Size de yanıtını verdik. Teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz ablalar. Bizi gerçekten aydınlatıyorsunuz demişsiniz. Teşekkür ederiz. İyi yayınlar. Bir sorum olacak. Orada market işleten biri lisans alabilir mi? Cevap vermiştik ama yeni gelmiş belli izleyicimiz.
Tabii alabilir.
Alabilir. Emel Hanım'ı kızdıracaksınız birazdan. Bunu anlatmıştım diyecek ama olsun. Çünkü yayını yeni açanlar var. Yayını yeni açanlar var. E, sponsorship sertifikası almak için e, maliyeti ne kadar? Bir de süresi var mı? Teşekkür ederim. Şimdi işletmeden işletmeye değişiyor mu bu? Önce ben bunu soracağım. Diyelim ki bir berber salonum var benim ya da birinin bir marketi var mesela. E, işletmeden işletmeye değişiyor mu bu miktar, ücret, sponsorship lisansı?
Genelde bizim İngiltere'deki Türk firmalarını söylüyorsanız az çok he-, hepsi aynı bir düzende gittiği için hayır. Hepsi aynı bir düzende bir ücret ödüyorlar. Ama çok büyük fi-, firmaları diyorsanız gerçekten gelirleri bayağı bir yüksek olan insanlar daha değişik bir fiyat ödüyorlar tabii ki.
Fiyatı kişiden kişiye değişiyor mu ya da ortalama bir fiyat var mı?
Yok, standart bir fiyat her zaman.
Standart bir fiyat. Fiyatları veriyor muyuz? Gizli mi tutuyoruz? Yani kişiye özel söylüyoruz değil mi bu fiyatları?
Şimdi lisans başvurularının ücretlerini tabii söyleyebiliriz ama gelecek insan kişileri e, yani Home Office'in ücretini soruyorsanız beş yüz seksen altı lira başvurunun ücreti.
Söyleyeyim.
E,
beş yüz seksen altı pound Home Office'in ücreti.
ücreti. Gelen kişi de dolar üzerinde ödendiği için Fatma Hanım, onun fazla bir bilgi vermek istemiyorum. Çünkü o günkü e, kura bağlı oluyor tabii.
Kura bağlı
Ama genelde bin sekiz yüz seksen altı lira gibi bir ücret ödüyorlar, pound, özür dilerim.
olarak. Peki e, bekleme süresi ne kadardır? Sponsorship lisansına başvuran kişi ne kadar sürede sonuçlanır? Şimdi tabii şunu unutmayın. Siz e, sizin aradığınız kriterlere uygun bir insanı bulmaktan mı bahsediyoruz burada ya da sponsorship lisansını başvurdunuz ne zaman alırım? Bundan bahsediyoruz. Öncelikle bunu cevaplayalım. Sponsorship lisansına başvurduk, sonuç ne zaman gelir?
Lisans genelde iki ay sürüyor.
İki ay sürüyormuş.
Ama Priority Service'in ekstra ödemesini yaparsanız on gün içinde de gelme şansı var.
Evet, hızlandırılmışı var. Daha fazla para ödersiniz. Ee, işçi için ailesinde çalıştıracağımız işçinin ailesini de getirebiliyor muyuz?
Kesinlikle getirebiliyorsunuz. Ee, ailesi bana bazen şey diyorlar, biz e, üç çocuğumuz var, biri, hepiniz gelebiliyorsunuz. Ama tercih sizin, yani ilk başta eşiniz gelip burayı bir düzenini kurup ondan sonra mı sizi getirmek ister?
Şimdi
Bilemeyeceğim, bu tamamen aileye bağlı, kişiye bağlı.
kişiye bağlı. Ailece gelmek istiyorlarsa gelebilirler.
Tabii kesinlikle.
Evet, başka sorular var mı? Sorular bu kadar mı?
YouTube'a hemen dönelim yönetmenim. Alalım soruyu.
Red itirazları sonuçları halen gelmedi. Hakkında bir soran var mı?
Ama Emel Hanım Ankara Anlaşması'na bakmadığı için maalesef, çünkü kendisi on yıldır bu işle ilgileniyor, sponsorship lisansı ve daha önce belirtmiştim. E, yabancı firmalarla çalışmıştı. Şu an yavaş yavaş bizim piyasaya girmeye çalışıyor Emel Hanım. Ankara Anlaşması ile ilgili bir itiraz oldu. Sonuçlar bekleniyor. Emel Hanım, son olarak ne söylemek istersiniz?
Ankara Anlaşmalarına şunu söyleyeceğim. E, takip ettiğim kadarıyla bizim de tabii dosyalarımız var. İtirazları bayağı bir bekliyorlar. İnanın çok beklemeler var ama bu bizim elimizde olan bir şey değil artık. Yani düşünsenize, parlamentoda bile bu görüşüldü, konuşuldu ve onlar buna el attı. Bekliyoruz gerçekten. He, biliyorum çok uzun sürüyor. Bir buçuk sene, iki seneye yaklaşan insanlar duyuyorum.
Çok mağdur oldu insanları.
Kesinlikle, ama gerçekten bizim yapacağımız bir şey değil burada. Biz sadece e-mail gönderebiliyoruz. Ondan daha fazlasını yapamıyoruz. Bekliyoruz sadece.
Evet, imza kampanyaları başlatıldı. Sonuç bekleniyor. Ümit ediyoruz ki bir an önce çözülür. Çok teşekkür ederim Emel Hanım.
Rica ederim, rica ederim Fatma Hanım.
Ee, Faruk Bey, siz de İngiltere'ye hoş gelmişsiniz. Size de teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet, e, geldik bir yayının daha sonuna. Şöyle toparlamak istiyorum. İşletmeniz küçük veya büyük fark etmiyor. Türkiye'den veya dünyanın başka bir ülkesinden çalışacak işçi getirebilirsiniz. Bu program sadece İngiltere için. Buradan Almanya'ya ya da Amerika'ya nasıl gidilir, şartlar nedir, kurallar nedir bilmiyoruz. Takipte kalın lütfen. Emel Hanım ile birlikte yapacağımız programlar devam edecek. Stüdyo yayınlarımız olacak. Ee, dediğim gibi sponsorları gezebiliriz. Sponsorlar nasıl getirmiş, bu süreç nasıl işlemiş onlar için kolay mıydı, zor muydu? Sorularınızı bu yayını şu an izleyenler sordu. Yayının sonrasında açıp izleyecek olan izleyicilerimiz için yorumlarınızı, sorularınızı yazın lütfen. Ee, ekipten, arkadaşlardan rica edeceğim. Onlar sorularınıza yanıt verecek. Hadi bakalım, hoşça kalın.